Müzik dersinin amaçları. Müzik dersinin pek çok amacı vardır. İşte bunlardan bazıları. 1. Müzikal yeteneklerin gelişimi. Öğrencilere enstrüman çalma, sesleri doğru kullanma, nota okuma gibi becerilerin kazandırılması. 2. Sanatsal ifade. Müzik, duyguları ifade etmenin ve kendini ifade etmenin bir yolu olarak kullanılabilir. Öğrenciler, müzik aracılığıyla duygularını ve düşüncelerini ifade etmeyi öğrenirler. 3. Disiplin ve sorumluluk. Enstrüman çalmak veya müzik çalışmaları düzenli pratik ve disiplin gerektirir. Bu, öğrencilere planlama, sabır ve sorumluluk kazandırır. 4. İşitsel yeteneklerin gelişimi. Müzik dinleme becerileri, farklı enstrümanları tanıma ve müzikal yapıları anlama gibi işitsel becerilerin gelişimine katkıda bulunur. 5. Toplumsal beceriler. Müzik, genellikle grup çalışmasını gerektirir. Topluluk önünde performans sergileme veya diğer müzisyenlerle işbirliği yapma, iletişim ve işbirliği becerilerini geliştirir. 6. Kültürel farkındalık, farklı müzik türleri ve kültürleri tanıma, anlama ve takdir etme yoluyla kültürel farkındalığı artırır. 7. Zeka ve üretkenlik. Müzik, öğrencilerin üretken düşünme yeteneklerini, problem çözme yeteneklerini ve zihinsel esnekliklerini geliştirir. Bu amaçlar, müzik derslerinin genellikle öğrencilere sağladığı faydaların birkaçını temsil ediyor. Her bir öğrencinin deneyimleri ve hedefleri farklı olabilir. Ancak, müzik dersleri genellikle bu çok yönlü kazanımları destekler. Zaman ayırıp dinlediğiniz için teşekkürler. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.